Biz yemeğimizi yedik, pizzamızı yedik, ayranımızı içtik, çayımızı içtik, suyumuzu içtik. Şimdi sıra sütlaçta. Biraz da uykumuz geldi. <laughs> Oy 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 oy. Oy oy. Sütlaççı burada mı? Sütlaççı. Sütlaççı nerede? Efendim. <laughs> Sütlaççı gelsin. Oy, afiyet olsun benim yavruma. Afiyet olsun. Afiyet olsun sana. Bak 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 bak. Afiyet olsun. Arya, biraz ayranın duruyor, birazcık da suyun duruyor. Onları ne zaman içeceksin? Çok mu doydun? Ama birazdan ne yapacağız biliyor musun?
Nere?
Arkadaşlar, çimlerin üzerinde martılar var. Biz birazdan martılara patates parçasıyla pizzaların kenarlarını atacağız. Tamam mı? Anlaştık mı Arya? Oldu mu? <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun. Oo, onu da ye bakalım, yarasın. Süt tatlısı yarasın. Oh! <laughs> Oreo, Oreo. Nasıl yedin hepsini be? Oy. Peçete de al bakalım. Peçete de al. Peçete dur, ben sana vereyim. Hadi şimdilik bay bay ya. <laughs>